Çek almış çek. Niye çekmiyorsun?
Mal ileri gidip de çekeceksin.
Oha!
Mal ne yanına gideceksin de çekeceksin daha, mal çocuk mal ya. Bu kadar korkak olunmaz.
Ma hep X oğlum bunlar. Aa ceset.
Ceset.
Mal çeke çeke gidiyorsun işte. Oraları kontrol ediyorsun mal. Bu X'ler bittikten sonra canavar çıkacak. X'lerden sonra bir tane X'lerden sonra sayılı bir odaya gireceksin.
Ya asla sen
Bir tane bak X'lerden sonra bir sayılı oda bulacaksın, oradan gireceksin. X'lerden sonra sayılı bir oda bulacaksın, tamam mı?
<laughs> Fazla götü yemeye gitme.
O sayılı odanın sayısını bulacaksın. Sonra o sayılı odada çıkacak canavar. Mal Yavuz'un burnunu kanattığı yer orası. Sen neresi sandın? <laughs> Evet, oraya yani isteyenler değil, oraya daha var.
siktir.
Işığı açsana kanki.
Bu mu? Bak ondan başka yok mesela.
Fazıl.
Lan!
Mal <laughs> X'ten korktu.
Ananı sikeyim. Asılmış adam var burada.
Onun da mı asılmış adam vardı?
Mal asılmış adamdan korkan ilk mal.
Ben de korktum.
Yavuz bile korkmadı. Ağır X'i çek. Oradan gir.
Ananı sikerim.
Oradan gireceksin. Counter'daki gibi zıplayıp CTRL'e.
Zıplayın.
Bu mal Counter oynamamıştır ki hayatında.
<laughs>
<laughs>
Arsa.
Oradan.
Bak.
Kesin bok gibi bir şey gelecek.
Mal kapı mal çocuk.
Amına.
Ya sen de mi beyinsinsin lan?
Lan!
Ananı sikerim ama. Aa, ananı sikerim ama.
<laughs>
<laughs>
Sen vallahi malsın.
Adam değil miydi oğlum onun içindeki?
Mal vallahi malsın lan sen.
Yok yok.
X'leri çek. Yerde de X var.
Az beni az.
Bak kadın vardı işte arkasında.
Ma bir şey yapmıyor işte onlar. Sadece kontrol ediyorsun. Orada da X var. Ona
Oğlum beni tedirgin ediyor o yüzden. Ya sikerim lan fotoğrafını, al çekiyorum hadi.
inanmıyor mu ne yap? Öyle çeke çeke gideceksin işte. Ne?
Siktir. Aaaa! Aaaa! Ay ben bunu sevdim ya. Sevdim.
<laughs>
Lan niye söylemiyor? Niye?
Tamam çık şu oyundan çık.
Abi dur biraz tamam.
Mal buralar korkunç değil daha.
Ağladım lan resmen.
En korkunç şey orasıydı. İşte Yavuz'un burnunu <laughs> ağladı çocuk. Yavuz'un burnunu kanattığı yer orası işte.
Tamam devam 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 devam.
<laughs>
Ne ne? Kim lan konuşuyor?
Az dur bir. Az kalbine bakayım. Benim kalbim atmıyor herhalde. <laughs>
<laughs>